Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun zaman oldu biliyorum ki bu YouTube'u bıraktım anlamına gelmiyor. Hemen isterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar TikPlus kapatıldı biliyorsunuz. Bazen geliyor bazen gelmiyor. Ben bunun taktiğini buldum. Açıyorum ben. Eğer bu videoya 500 like gelirse bu TikPlus bugününe göstereceğim. Ama isterseniz ilk önce şuradan takipçi atalım. Bakın şey yapın bak. 20 yıldıza 5 tane gönderiyor bazıları. Bunu yapmayın. 40 tane yıldız yapın, 10 tane gönderin. 10 tane gönderdim, hemen geliyoruz. Hemen gizlilik yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bakın 40 tane yıldız yapın arkadaşlar. 20 yapmayın, 100 yapmayın ama 40 tane yapın. Bakın şimdi kaç tane gelecek. İşte ben Tik Plus'un açılmasını nasıl açılacağını buldum. Yani açığını buldum. Onu söyleyeyim. Birazdan gelmeye başlar. Geldiği zaman ben videoya devam edeyim istiyorsanız görüşürüz. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş gelmeye başladı. Aradan sadece 2 dakika geçti. Tik Plus açılma yöntemini buldum. Yani bazıları açıyor. Kullanıcı adını yazıyorlar ama şeyi bulamıyor. Kullanıcı adı bulunamadı diyor. Ama ben bu işi buldum. Tik Plus açtım. Açığını buldum. Eğer istiyorsanız bu videoyu beğenirseniz ve yorumlar kısmına kullanıcı adınızı yazın. Size de atayım. Aslında Tik Plus kapandı arkadaşlar. Kapanmadı değil. Bir giriyor, bir girmiyor, bir bozuluyor, bir açılıyor. Ama ben yaptım bu işi yani. Bu işi açığını buldum, yaptım. Bir de keşfede nasıl düşeriz? O sıkıntı var. Arkadaşlar hep soruyor. Arkadaşlar ben mavilendim 42'de keşfet engeli yedim. Girelim istiyorsan bakın 80.000 takipçim var ama işte TikTok'un güncellemesinden sonra takipçi işte profillerinin çoğu keşfet engeli yedi. Ben de yedim. Ben de keşfet engeli yedim. İnşallah bir an önce kalkay devam ederiz. Ve ben artık Baykuş'tayım, haberiniz olsun. Yani bu benim ikinci hesabımdı. Bunu yedek olarak kullanıyordum. Buna geçtim. Bunu takip edip yorum, yani videonun yorumlarına gelip abi ben YouTube'dan geldim derseniz YouTube'dan geldim. Bunu derseniz benden size yani 50 tane takipçi gelecekti. Bunu da bilin. Evet, isterseniz bakalım kaç tane takipçi geldi. Hemen 20 oldu, 27 oldu. Yani ben buldum bunun açığını buldum. Ama bu videoya 500 tane beğeni gelmesi lazım. 500 500.
500 tane beğeni gelirse açıklayacağım. Yani göstereyim açığını. Bakın size şöyle göstereyim ben. Bir dakika. Bu açılmıyordu. Yani açılmıyordu. Tik Plus açılmıyordu. Bakın şimdi. Görüyor musun? Ben gizli hesap, benim gizliye aldım ya bunu. O yüzden bilmiyorum ama bakın arkadaşlar, kullanıcı adı bulunamadı dedi. Ben bunu açtım. Bu uygulama Google Play'den ama ben değişik bir uygulama kopyacı kullanarak uygulayı kopyaladım. Oradan açmaya devam ediyorum. Hesabın asıl uygulama kullanıcı adının bulunamadı derken benim kopyaladığım uygulama kullanıcıyı açıyor arkadaşlar. Bunu hepiniz bilin. Mesela bunu açalım baba. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Hani o uygulama arkadaşlar, bu videom bu kadardı. İstiyorsanız bu videoya 500 beğeni gelirse yenileyelim. 34 olmuş. Bu videoya 500 tane beğeni gelirse açıklayacağım. Haberiniz olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.